Tabii bu fıtık fıtık diyoruz. Bunu da bir animasyonla göstermek istiyorum. Hocam buyurun.
Evet.
Onu da bir alalım arkadaşlar. Baktığımız zaman ne oluyor?
Evet. <clears throat> Şimdi burada şu bizim lastiğimizi oluşturuyor şurası.
Evet.
Kesit alındığı için böyle gözüküyor. İçerideki de şambelimizi oluşturuyor. Esas fıtıklaşan şey şambel. Fakat
Fıtıklaşan şey dışı ama gerçek anlamda içi yok. Anlamadım.
normalde hocam fıtıklaşan kısım içi.
Evet.
Normal fıtık budur. Yani patlamış ifadesini falan bunun için kullanıyorlar arkadaşlarımız. Yani şuradan çıkıp dışarıdan gözüktüğü için. Fakat bu burayla ilintili oldukça bunu geri çekebilirsiniz. Kopan fıtık için de bu söz konusu. Kopan fıtık bu ana gövdeye yakınsa buna değil. Bu ana gövdeye yakınsa biz o zaman onu tekrar birleştirip 3 yıldır bu yayınlar çıktı. Bunu birleştirip tekrar geri bunun görev yerine çekebiliyoruz.
Her hastada mümkün mü böyle bir şey?
Her hastada değil hocam. 4 bulgu varsa hastalarda 4 kriter, düşük ayak birincisi bu. İkincisi idrar kaçırma, büyük abdest kaçırma veya tutma, yapamama gibi veya apış arasında anestezi, saddle anestezi, eğer tipi anestezi deniyor buna.
Bu bölgede hissizlik.
Aynen hissizlik. Bunların dördünden birisi varsa o zaman cerrahi öncelikli olarak düşünüyoruz zaten.